Ya başaramazsak Alparslan? Sen demedin mi içerisi küffar eriyle doluydu diye? Ya tertip istediğin gibi gitmez de balaların, mazlumların canına bir zeval gelirse?
Gelebilir.
O vakit ne yapacağız?
Olan her neyse ona karşılık yapmamız gerekeni yapacağız Seferiye. Tecelliyi değiştirmeye kudretimiz yetmez. Kimsenin yetmez. Bize düşen sadece gayret üzere olmaktır.
Allah imtihan etmesin. Merhamet etsin. Elbet her şey ondan gelir ama onlara bir şey olursa dayanamam Alparslan.
Yaşadıklarını öğrenmeden evvel ne haldeydin?
Perişandım. Çaresizdim. Aldığım nefes ciğerime yetmez olmuştu.
Ama dayandın, ölmedin. Öyle değil mi? Yaşadıklarını bilirsin. Şimdi ne haldesin?
Aynı haldeyim. Kaygılıyım ama ümidim var.
Heh, işte o ümit. Müminin tükenmek bilmeyen azığıdır Seferiye. Vaadi var. La yükellifullahu nefsen illa vusaha.
Allah hiç kimseye gücünün yetmediğinden başka yük yüklemezmiş.
Ve bize böylece buyuran Allah-u Zülcelal vaadinden dönmez. Dua edelim. İçeridekilerin cümlesini canına bize bağışlasın.